Ah ıhlamurlar altında. Lan oğlum, o söylediğin babam sınıfının müziği be. Ha öyle mi? Karıştırdın. Nasıldı ki ıhlamurlar altında? Bir tanem, sabahı bekledim saatlerce. Korktum, üşüdüm. Üstümü öpsene anne. Söz vermiş aşklara. Ayy! <gülüyor> <Gülüyor> ya ben var ya o dizideki o bıyıklı adamı hiç sevmiyorum ama. Oğlum hangi bıyıklı adamı? Dizide herkes bıyıklı. O zaman onu da sevmiyorum. Hiç sevmiyorum lan. Sen de bıyıklısın. Kendimi de sevmiyorum. Baban da bıyıklı. Babamı karıştırma <laughs> lan. Pardon, Allah, pardon. Allah Allah. <Gülüyor> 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 bak Baba yeşile bak yeşile. Nerekti lan bu? Ne mavi ha, oğlum pardon, mavi, mavi ya. Mavi ya <laughs> ya Aksak abim şu kızı bir tavlasa var ya mutlu olacağım yemin ediyorum ne ya. Aksa canım biz kanundan yanayız. Çınar komiserimi tutuyorum ben. <gülüyor> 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 ya kardeşim öyle güzel dizilerimiz var ki müzikleriyle bile akılda kalıyor ya vallahi evet, ya. Çok doğru programlar da öyle mesela bizim e programın müziği de çok şey güzel. E ne, güzel nasıl? ben biliyorum ben söyleyeyim mi? Evet. Bak bak. Dım.